Arkadaşlar Polo iki bin altıya arkadaşlar park sensörü takıyoruz. Ee, şimdi ben onu e, kaç tane şeye götürdüm tamirciye. Şunun arkası falan dolu dediler. Arkadaşlar arkası dolu değil. Ee, şimdiye kadar da takılmamış bu araca. Yani arkası e, şuraya arkadaşlar bakın burası e, plaka. Şurada demir var. İçten baktım. Bak tam şu hizada. Şu hizada böyle demir var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın plakanın plakanın şurasında. Ben nereye takacağım? Şuraya e, sensörlerimi takacağım. Diğer tarafta da aynen buraya ve buraya. Aşağıya takarsanız altında demir var. Demiri e, delmeniz biraz zor olur. Şimdi e, şuradaki arkadaşlar dört tane sensörümüz var. Zaten hepsinin takılacağı yerler belli arkadaşlar. Yani şunu takıyorsun. Bak şöyle çıkartıp takabiliyorsun. Uçları böyle. dört tane yan yana takıyorsun. Şu arkadaşlar gösterge panelimiz. Gösterge panelimizin şeysi arkadaşlar zaten çok büyük. E, yani yeri çok büyük, hemen takılıyor. Bu da elektriği aldığımız kablo. Elektriği aldığımız kabloda iki tane kablo var. Kırmızısını arkadaşlar şurada e, vites, vitesi geriye taktığımız arkadaşlar yanan lambam bu. Taktım ve bu yanıyor. Demek ki ben kırmızı kabloyu buna takacağım. Buna takacağım. Şimdi ama e, bunu bu şu arkadaki soketin hangi kablo olduğunu bulmamız gerekiyor. E, şu şekilde bulacağız arkadaşlar. Şöyle tutturayım. Şimdi arkadaşlar e, yanan yanan ampulümüz bu olduğu, olduğuna göre şurası arkadaşlar bu eksi. Bu hepsine hepsine bağlantı sağlar. Şöyle etraftan baktığınız zaman hepsine doğru. Buna bağlam onu aramıyoruz. Biz şunu arayacağız arkadaşlar. Şu e, elektriğe bak gidiyor buradan gidiyor. Şuradaki soketin en altına bağlanıyor arkadaşlar. En altına bağlanıyor. Zaten burada bir, iki, üç, dört, beş tane var. Biz en altına bağlıyoruz kırmızıyı. Arkadan çevirdiğimde soketin en altındaki hangisi? Şu bendeki e, yani Polo iki bin altıda e, siyah siyah mavi mavi görünüyor arkadaşlar. Bu en alta takacağım. Bak kırmızıyı da şu şeyi arkadaşlar bunun kırmızısını arkadaşlar getirdim, en alttaki kabloya bağladım ve elektriğini buradan aldım. Şu eksiği nereye bağlayacağım? Herhangi demirin her şu arabanın herhangi demir bir yerine arkadaşlar eğer böyle e, boyalıysa arkadaşlar boyasını böyle kaldırın, bir bıçakla falan kaldırın. Şuraya dayıyorsun arkadaşlar ve şimdi çalışmaya hazır. Daha sonra da arkadaşlar şunları e, arkaya bir şekilde yerleştiriyorsun. Bunu da bir şekilde e, şu gösterge panelini de bir şekilde öne götürüyorsun arkadaşlar. Şimdi ben çalıştıracağım. Şuradan bakalım çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi arabayı da çalıştırmaya gerek yok. Aslında geri vitese takmışım. Şimdi kontağı çevirdim arkadaşlar.
Çalışıyor arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Bakın elektrik e, e, geri vites taktığında bu ışık yanıyor. Şu an bak şurası değmiyor diye, bak eksiği değmiyor diye sustu. Şimdi bunu dokunduracağız. Gördünüz mü? Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şurası anlaşılmış olmalı arkadaşlar. Yani bu elektriği nasıl bulacağımızı tekrar söyleyeyim. Diğer videolarda o kadar izledim. Bulamadım arkadaşlar. Onun için bir daha anlatmak istiyorum. Işığımız bu yanıyordu. Ve şurada arkadaşlar bakın şuradan geliyor. Şöyle buluyoruz. Soketin en altındaki. En altındakine takacağız. Buradan da en alttaki kırmızı, biz gelen kırmızı kablomuzu buraya takıyoruz. Şu siyah kabloyu da arkadaşlar herhangi bir şaseye takıyoruz. Adam bana dedi burası dolu dedi, arkası, bunların arkası böyle dolu. Dedi şunu da şunu da sökmemiz lazım dedi. bin lira da onun için alacağız dedi. Şunu da dedi altı yüz lira takarım. bin altı yüz lira. Ben bunu almışım beş yüz liraya. Kim kaybetti arkadaşlar? Yani kendini akıllı zanneden e, arkadaşlarımız kaybetmiş oldu. Yazık yani. Kaç tane de sordum. Yok müsait değiliz dedi. Neyse ben canım sıkıldı. Kendim yapayım dedim. Arkadaşlar şöyle zaten içinden içinde arkadaşlar malzeme çıkıyor. Şu malzeme de çıkıyor arkadaşlar. Bununla da deleceğiz. Zaten diğer videolarda görmüşsünüzdür. Yani e, bunlar da artık böyle şu alttaki bunların nasıl döşeneceğini de diğer videolardan izleyebilirsiniz. Video çok uzamasın arkadaşlar. E, matkapla arkadaşlar delip hepsini yapacağım. En önemli canımı sıkan yer bu elektrik kısmıydı. Elektriğe çok <laughs> yani çok bilgim olmadığı için video izledim ama burası çok bulamamıştım. Yani nasıl yapıldığını tam böyle net bir şekilde anlatan yoktu. Ee, şu burun, yani adam yapıyor, video kapatıp açıyor, diyor ki bak oldu diyor. Öyle olmuyor arkadaşlar, net anlatmak lazım. Kırmızı kablomuzu taktık. Eksimizi de buraya taktık. Kırmızı kablo elektrik. Elektriğimizi buradan aldık. Eksimizi de buradan aldık. Taktık. Bundan sonrasında artık nereye düşeceğinizi diğer videolardan izleyebilirsiniz. Kolay gelsin, iyi günler. Polo iki bin altı arkadaşlar.